Merkeze gelene kadar bir güven problemi yaşadım.
Niye?
Kapat kapat. Selamlar arkadaşlar.
Bugün Gürcistan Batum'dayız. Evet.
Buradan şimdi kime dolandırılıyoruz ilk?
Dolmuşlar orada Sarpi Batumi. Devam abi.
Nereye gidiyoruz biz şimdi?
Kanka Batum'a gidiyoruz lan. Nereye gideceğiz?
Şu an neredeyiz? Batum'da değil miyiz?
Yok şu anda Sarp'tayız kanka.
Oğlum çaylıkta mı var bunlarda?
Yok o çaylık değil.
Sarpi Batumi. Bu mu gidiyor? Hanginiz gidiyorsunuz? Sarpam nereye gidiyor bu?
Gel.
Hadi takside gidiyoruz.
Ne kadar? Ne kadar?
Kaç kişi var?
İki.
İki kişi.
otuz lira normal parası.
Oo çok ya, otuz lira olmaz. otuz lira ne?
Çok trafik de var da otuz lira normal parası.
Yok yok. Tamam ben dolmuşla giderim de, trafik varsa dolmuşla giderim. Yok kanki sağ ol. Ne kadar ha?
Şehir merkezine gidiyoruz.
He, Alino'ya götür bizi.
He.
Gürcü Gürcü.
Gürcü mü? Türkler yani.
kırklar, otuzlar ya taksi götürüyor ya.
Yok abi. Yok abi yok.
Yok yok.
Seni TikTok'a gördük ki.
Yok.
Yok beni göremezsin TikTok. Yok göremezsin beni TikTok.
Daha yüklemedik ya. <laughs>
Ha, buna bineceğiz. Niye?
Kapat kapat. İki kişi. Eyvallah.
Evet şu dönme dolaba bineceğiz. Bayağı büyük. Ardacığım sen biraz korkuyorsun gibi ama.
Bir tık yükseklik korkum var.
Hop. Evet. Şu anda binmiş vaziyetteyiz.
Siz de gördüğünüz gibi arkadaşlar videonun başında bize fazla sorun yarattılar. Kamera biraz fazla dikkat çekiyor. Bu yüzden kemküm eden çok fazla insan oldu yani. Sınır kapısından merkeze gelene kadar bir güven problemi yaşadım. Sonra Türk abiyi görünce bir içim rahatladı değil yani, rahatlamadı değil.
Yani ilk girdiğin zaman kapıdan geçtiğin anda bir gerginlik başlıyor. Orada bir curcuna var. Ne bileyim ya, biraz agresifler. Onun haricinde okey. Rahatız yani. Şehir içinde bir problem yok. Kapıdan geçerken insanlar tabii size bir şeyler pazarlamanın derdindeler vesaire vesaire vesaire.
Seninle ilgilenmiyorum vesaire vesaire.
İşte böyle şu anda geldik. Keyfini çıkartıyoruz. Sahildeyiz. Aşağıda çek abi Ali ve Nino heykelimiz. Şurada Ali ve Nino heykelimiz. Zaten küçük de hepten küçük kaldı.
Oğlum çok yukarı çıktık.
Daha çıkacağız oğlum, daha nerede?
Allah kahretsin. Hayır.
Şurada insanlar ne güzel jet ski'ye biniyorlar falan.
Özgür.
Lojima gerekir zaman yalnızım.
Şimdi manzarası fena değil arkadaşlar aslında. Ama Özgür Artvinli, ben Rizeliyim zaten. Bunlar hep bizim gördüğümüz doğalar yani. Doğa birebir aynı, sadece çaylık yok. <laughs> Onun, onun dışındaki her şey birebir aynı yani. Özgür'le ilk yurtdışı seyahatimizde Batum'a yapmaktan dolayı keyif alıyorum. Bu arada biz sanki yıllardır YouTuber'mışız gibi böyle bir konuşmaya daldık ama e,
<laughs> Tabii oğlum, eski kulağı kesiklerden kim kaldı?
kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an Bu videoyu durdurup izleten zirvenin tepesindeyken bir abone olup bir like atarsanız, e, videoya da etkileşim amaçlı bir iki yorum.
Evet. Şöyle abi.
Yönde kullanmaya çalışıyorum.
Vallahi tebrik ederiz. Ben de
Şu bir.
Batum zaten büyük bir yer değil. Son birkaç sene içerisinde çok güzel bir gelişim sağladı. Arda'yla dediğimiz gibi ilk yurt dışı seyahatimiz. Bakalım yaşadıklarımızı size aktaracağız.
Videoya çok keyifli geliyordum aslında buraya gelirken, Özgür'le sabah buluşurken, ama o sınır kapısında yaşadıklarımız aşırı güven problemi oluşturdu bende ve dolmuşta da kamera kaydını kapatmamızı istediler. Ayrıca Özgür'le de uzak oturduk birbirimize. Kimse yok yani, Türk kimse yok. Sonra ben oturduğum zaman bir abi ve eşiyle tanıştık. Onlar beni rahatlattı gerçekten. Onun dışında e, genel olarak bir ucuzluk var mı desem fena değil. Yani eğer lari olarak <laughs> kazanıyorsan var. Ama Türk lirasına çevirdiğin zaman
Aslında yok. Lari olarak da çok büyük para kazanmıyorlar. Buraya yazarız Gürcistan'ın asgari ücretini.
iki bin küsür liraymış. iki bin iki yüz lira, aynen öyle bir şey.
Lari. Emin misin?
Evet. Biraz araştırdım da.
Vallahi bir şey diyemeyeceğim.
Ben çok severim böyle şeylere bakmayı, araştırmayı.
Aha. Aha da indik. Bir daha binmem. <laughs> Bir daha binmem.
Bir daha da gerek yoktu yani.
Bir daha da gerek yok.
Bir tur attık ama yavaş attık. Yani normal dönme dolaplarda bu, bu, bu kadar sürede iki üç tur atarsın.
Evet. Yani keyifliydi.
Burada o yavaşlıkta bir tur attık ama fena da değildi, keyifliydi. Şimdi bu bizim ilk de videomuz olduğu için biraz heyecan da var çıtırından. O yüzden ben açıkçası çok da yükseklikle alakalı bir sorun yaşamadım.
YouTube aynen. Yes.
Can you give me your channel?
Arda. Gel. First video.
First video.
First.
Yes.
Okay. Like and subscribe. Like and subscribe.
Thank you.
Thank you.
Thank you bro.
<laughs> Evet arkadaşlar, yurt dışına açıldık direkt.
Oh, yeah.
Yeah.
اولین ویدیوشونم.
İnternet.
Okay, okay. Thank you.
اولین ویدیوتون ایرانی ها باشه.
<laughs> İnşallah küfür etmiyorlardır.
I love you.
See you.
<laughs>
Yani bir yurt dışına gelindiği zaman ne yapılır? Bir hediyelik eşya alınır.
İnsan ki...
Buraya özgü bir yemek yiyilir.
Kardeşim bir buzdolabı magneti alınır ya. <laughs>
Aynen aynen.
O Allah'ın emri. Buzdolabı magneti.
Bulursak alalım bu arada.
Ancak havaya girdim ha. Enerjim yerine geldi bu arada. Çocuk enerjimizi yükseltti.
Aslında ilk videomuzu yurt dışında çekiyor olmamız hem bizim için çok artı bir şey. Yurt dışı demişken bu arada arkadaşlar, benim yani kalkıp da Batum'a gelmemiz toplam bir saat falan sürdü yani.
Hem de eksi bir şey.
Bir saat, bir buçuk saat sürdü. Aslında biz e, Gürcistan'la komşu iller olduğumuz için sınır kapısına girmemiz çok fazla sorun yaratmadı bize gitmemiz.
Ki sıra beklemedik, kapıda bir şey yapmadık yani. Heh, şöyle.
Bu yüzden yurt dışı diyorum rahat rahat.
Yurt dışı. Aman ne kadar yurt dışına geldik ya. Kardeşim plaka farklı mı farklı, dil farklı mı farklı, millet farklı mı?
Aynen.
Yani yarım yarım. <laughs> Türk'te çok basit bir şekilde karşılaşabiliyorsun.
Ben de şimdi onu anlatıyordum. İlk videomuzu bizi tanımayan insanlar arasında çektiğimiz için aşırı rahatız. Çünkü adamlar bizim dilimizi bile anlamadığı için rahat rahat videomuzu da çekebiliyoruz, konuşmamızı da yapabiliyoruz. O yönden bir problem yaratılmıyor. Bu arada tam bak YouTube dedik.
Şuradan aşağıdan bir like at ya. Bir abone ol.
Abone ol, bir şey yap yani. Destek lütfen. Şu kardeşinizi boş geçmeyin.
Bir like at.
Şu kardeşlerinizi boş geçmeyin.
Aynen öyle. Şu yorumlarınızı bir yazın.
Şimdi keşfettiğimiz Mevlana lokantasına gidiyoruz. Orada yemeğimizi yiyeceğiz. O zaman biz gidelim, mekana oturalım. Orada görüşürüz.
Arkadaşlar şu an lokantaya geldik.
O bahsettiğimiz restoranta geldik. Gürcistan'a gelip de gene kendi geleneklerimizden, göreneklerimizden kop kopamamamız.
Yani yerli bir restorantayız ama yine buraların kültürüne ait yemekler yiyeceğiz. Yani mesela orada Adana kebap da var, tavuk ızgara da var ama bunları yemek yerine aynen haçapuri'den yana kullanıyoruz yani.
Evet, evet. Biz haçapuri yiyeceğiz.
Arkadaşlar yemek geldi şimdi.
Haçapurimiz falan geldi. Bunun ismi neydi? Ben unuttum bunun ismini ya. Yazıldı. Şu an tam olarak şurada yazıyor.
Bu bir tek bunun adını biliyoruz, bu da haçapuri.
Haçapuri. Burada Gürcülerin armut suyu var. Bizim ayranımız neyse bunların da armut suyuymuş yani.
Neymiş? Buymuş yani. Özgür Bey tadalım.
Tabi biraz sıcak.
Hamurun şu üst kısmı yenmiyormuş.
Abi şu anda armut suyunu içiyoruz. Armut gazoz mu diyelim, nasıl diyelim? Kendimi Vedat Milor gibi hisset. Çok hafif bir asidi var. Onun dışında armut çok dengeli, çok güzel. Öneririm. Şimdi hemen abi hiç kaydı kesme Arda'cığım. Of, of. Şöyle dağıt abi. Şimdi yediklerimizden tekrar bahsedersek haçapuri güzeldi. Yine ismini unuttuğumuz o mantı gibi şey güzeldi. Armut suyu güzeldi. Şu anda yediğimiz her şey çok güzeldi.
Genel olarak güzeldi ama böyle hani sürekli tüketilebilecek şeyler değil. Böyle hani tadımlık.
Hep çok... Aynen. Arada bir gelip yemek lazım. Gerçekten lezzetliydi. Onun haricinde Arda'nın dediği gibi yani çok öyle günlük tüketilecek yemekler değil. Çünkü bir tık ağır tarafta kalıyor. Tabii haliyle peynirli pidedir, mantıdır falan, hamur işleri falan. Bir tık o yönde kalıyor. Şimdi <laughs> Mevlana'dan çıktık. Hizmet çok güzeldi. Oradaki abi sağ olsun.
Teşekkür ederiz eğer videoyu izliyorlarsa.
Evet, video ise iyi, videoyu izlerse çok teşekkür ederiz gerçekten.
Çok yardımcı oldular bize.
Çok gerçekten güzel ilgilendiler. Tavsiye ederiz. Kesinlikle bir iş, işbirliği vesaire kesinlikle yok. Paramızı ödeyip çıktık. Daha o kadar büyümedik. Yani yemekler güzeldi. Ortalama yediğiniz şeye göre tabii değişir. yirmi otuz lari bandına karnınızı doyurabiliyorsunuz.
Yani hem bütçe dostu arkadaşlar hem de Gürcistan'da bir Türk işletmecisi.
Şimdi heh.
Ama biz gidip de tabii ki Türk yemeklerini yemedik. Sonuçta kırk yılın başı bir kere böyle bir değişik bir keşfe atılmışız. Yöresel yemekleri denemek istedik. Haçapuri ve ismini diğer öğrenmediğimiz mantı, mantı diyorum ben.
Halen daha öğrenemediğimiz.
Gürcistan mantısını yedik. Tatlar gayet güzeldi. Orada da zaten gerekli yorumları da yaptık. Şimdi biraz daha keşif aşamasındayız, bakalım ne olur. Yani o stres, o düşünce korkusu, her şeyi şu an yendik. En azından benim açımdan.
Sempatik insanlar var. Sahile doğru indiğin zaman medeniyetle karşılaşıyorsun.
Evet ama sınır kapısında
Ama sınır kapısına gittiğin zaman tehditler mi dersin, dolandırıcılar mı dersin, ne ararsan var.
sınır kapısında hiç kimseye kanmayın.
Evet.
Olabildiğince kendinizi bir an önce şehir merkezine atmaya çalışın. Burada yani şu ana kadar kötü bir şey zaten yaşamadık. Ama sınır kapısı can sıkıcıydı. Orası ayrı bir mevzu dediğimiz gibi.
Evet.
Bir an önce kendinizi bu taraflara, sahile yakın yerlere atmaya çalışın.
Sınır kapısında bir tık güven problemi yaşadık. Bunu da bu beşinci kez söyleyeceğim. <laughs> Buradan Gürcistan Belediyesi'ne sesleniyorum. <laughs> Başkanım olmuyor böyle bak. Yanımızda bilen biri ya da bir ekip arkadaşı daha olsaydı çok daha rahat olabilirdi bu video. Ama aslında videonun mantığı bu. Biz geziyoruz ve siz de bizimle berabersiniz. Tamamen maksat bu. Bizim yanımızda fazladan bir kamera var sadece. Yoksa bu gezileri biz normalde de yapıyorduk. O yüzden bu detaylara çok takılmıyoruz. Tam buraya gelmişken de şu dayının üstünde gördüğünüz gibi videoyu hemen beğenip like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen.
Biraz da size maddi açıdan tecrübelerimizden bahsedelim. Gözü, gözü de çıkart.
Efendim saygısızlık olmasın.
<laughs> Gözü de çıkartalım.
Ceketimi çıkartabilir miyim?
Şimdi birincisi geçtiğimiz zaman, yani bugün tarihi kaç? yirmi iki Eylül pazartesi günü şu anda, artık bu videoyu ne zaman yayınlarsak bilmiyoruz. Geçtiğimiz tarihte kapı yurt dışı çıkış harcı bin T L'ydi. bin lira oraya gitti. Onun haricinde sınır kapısına kadar zaten kendi arabamızla geldik. Orada arabamızı bıraktık. Öyle devam ettik. Taksi ücreti ne kadar dediler?
Kimisi kırk lari, kimisi otuz lari. Yani yaklaşık Türk lirası hesabıyla üç yüz küsür liradan fazla.
iki liraya gidebileceğin yer, aynı yolda iki liraya gidebiliyorsun. Bir de kaç liraya? otuz, kırk artık kaç denk getirirsen.
Evet.
<laughs>
Yani o yüzden ben şeyi düşünmüyorum. Zaman kaybımız olduğunu düşünmüyorum. Taksiye vereceğimiz parayı burada daha güzel aktivitelere yatırım yaparız. Daha da iyi olur yani. Şu an öyle düşünüyorum.
Abi şu anda şöyle bir meydana çıktık. Şöyle bir heykel. Fışkiyeli heykelin önünden geçtik. Burada işte kasinolar falan var.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Biz az önce yemek yerken internete eriştik ve biz direkt gidip ne yaptık tabii ki? Instagram'a <laughs> girdik, WhatsApp'a girdik. Kim ne mesaj atmış, kim ne story göndermiş diye bunlara bakmak istedik. Gidip de işte Google Maps'ten bir bakayım. İşte yakınımda ne var, gezilecek neresi var, şu vardır, bu vardır.
Hiç.
Bunların hiçbirine bakmadık.
Şu anda işte Batum'un sokaklarını dolanıyoruz. Abi bugün bir etkinlik var. Ne olduğunu çözemediğimiz bir etkinlik var. Şu anda düştük alanın ortasına. İşte burada oturulacak yerler vesaire ama ne?
Şu an nerede olduğumuzu da bilmiyoruz ha. Soranlara bir tek Gürcistan'dayız. Bunu biliyoruz. Başka hiçbir şey yok.
Ya Batum'dayız, bu kadar. Aha.
Ne güzel sabit duruyor. Merhaba. Konuşmak ister misin? İstemiyor konuşmak. Beni ısırabilir her an, o yüzden konuşmak istemiyorum fazla. Şu anda Meryem Ana Kilisesi varmış burada meşhur ve oraya doğru <laughs> ilerliyorum. Ya şimdi bak, kamera kayıtta değildi, ben size anlatayım olayı. Polis vardı, gittim.
Bu arada indiğimiz yer ha.
Polise dedim ki Meryem Ana Kilisesi nerede? O da böyle bir baktı falan. <laughs> Ben de böyle böyle bir şey yaptım.
<laughs> Bir
Allah'ım affet ya Rabbim.
Ya Arda. Dinsiz Arda. <laughs> Dinden çıktın Arda.
Sonra ben de böyle bir şeyler gösterdim, anladı. Dedi ki Türkçe biliyor musun? Evet dedim. <laughs> yüz metre git dedi. Meryem Ana deyince anlamadı. Sonra Meryem dedim tek başına. O falan filan yaptı. Meğer tanıyormuş yani. Arkadaşlar Meryem Ana Kilisesi'ndeyiz şu anda.
Evet Arda'cığım, kilisemiz kapalıymış. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Kapalı olduğunu söyleyip duruyorlar da bence bize özel yaptılar onu. Tabii o işin şakası tabii, yani bu tarihi bir eser sonuçta.
Onlar da.
Bunu görmeye geldik buraya. Ama şu yüzden söylüyorum bize özel yaptığını. Çünkü ya, ya beni anlamadı ya da inadına yapıyor. Dedim ki dışarısını gezelim.
O anlamadı seni.
Ona da müsaade etmedi. Ya anlamadı ya da bana Türk müsün diye sordu. Galiba Müslüman olduğumu anladığı için böyle bir şey yaptı.
Yok yok.
Ama thank you God.
Öyle bir şey yaptığını zannetmiyorum.
On sekiz elli iki.
Tamam yedi. Saat on dokuz çift sıfırda kapalı diyordu.
Hmm, sekiz dakika erken mesai bırakıyorlar yani.
Kapanacak diyor.
Ben olsam
sekiz dakika. Ama kanka niye soksun ki adam seni sekiz dakika? Şimdi sen yedide kapalıyor bak. sekiz...
ben olsam müsaade etmem dostum.
Bence bir yanlış yok.
Kim Diyanet İşleri kim? Buraya kim bakıyor?
Aha, Zoomer'a da geldik bu arada ismi.
Gel konuşalım.
Bir kameramıza batarya bakacağız.
Say hello.
Ondan sonra acaba iPhone on yedi serisini kurcalayacağız. Ondan sonra bir tane, aha yanında da süpermarket var kanka, tamam olay bitmiştir.
Önce çok güzel. Zoomer'a bakalım. Önünde normalde bunun sıra oluyor olması lazım.
Ha bak mesela bize girelim bakalım. Logitech'in fiyatına bakar mısın G yirmi dokuzun?
on beş. Arkadaşlar on iki bin dört yüz otuz beş lira ve buradaki fiyatın haricinde buradan ürünü alıp çıktığınız zaman tax free'den yani geri alabiliyorsunuz.
Direksiyon seti sadece.
E, verginin bir kısmını.
Ve buraya ödediğiniz, Gürcistan devletine ödediğiniz vergiyi kapıdan geri alabiliyorsunuz haliyle. Şöyle var mı fiyatlar? İşte kolların fiyatları. Bu daha yeni bir direksiyon seti, onun fiyatı.
PlayStation beşe bakalım hemen. yirmi beş bin dokuz yüz otuz beş lira. Arkadaşlar şu an Zoomer'ın önündeyiz. Biraz çekim yaptık siz de gördüğünüz gibi. Ancak sonrasında çekime izin vermediler. Zaten iPhone on yedi serisi de henüz bulaşmamış ellerine. Yani beni anladılar mı onu da bilmiyorum da iPhone on yedi baktığım kadarıyla yok. Bana da yok dediler. Şimdi Meryem Ana Kilisesi'ne giremedik hesapladığımız kadarıyla.
O, o saatten dolayı giremedik.
Saatten dolayı orayı kaçırmış olduk. O bizim hatamız. Burada çekime izin vermiyorlar. Çekim yapmasak bile içeride iç açıcı bir şey yok yani.
Zoom orada bir şey yok. Zaten küçük bir mağaza bu arada. Gerçekten küçük. Bizim ülkedeki herhangi bir telefoncu neredeyse bu kadar yani.
Evet, evet.
Neredeyse.
Onun haricinde hemen yan tarafta şu anda süpermarket var. Şimdi aslında var ya, eğer izin verirlerse efsane içerik orada var. Yani or- oradaki fiyatlar, oradaki malzemeler orada daha güzel. Ama zannetmiyorum izin vereceklerini çünkü kapıda gümrük polisleri dahil var. Bize direkt derler kardeşim siz alışveriş falan yapmıyorsunuz, işinize bakın.
Hadi yallah. Yallah. Evet şimdi dolmuşa bindik. Arda bir etrafını şöyle bir göster.
Dolmuşa buradan bindik. Şimdi Sarp'a doğru inşallah büyük bir ihtimalle dolmuş dolunca, <laughs> dolmuş dolunca kalkacaktır. Ya da bir saati var mı bilmiyorum. Buradan yolumuz Sarp sınır kapısı. Oradan da inşallah ülkemize döneceğiz, evimize gideceğiz. O zaman şimdilik.
Minibüsteyiz arkadaşlar ve artık yavaştan dönüş yoluna geçtik. Yaklaşık kırk beş dakikalık elli dakikalık bir yolumuz var Sarp sınır kapısına ulaşmak için.
Evet, şu anda ışığımız yok. Işık kötü ama sabah <laughs> sabah şurayı hatırlayalım, şurayı. Şu minibüsün arkasında kalan yeri. Minibüs çekil ya.
O kıracağım falan filan diyen lavuk oradaydı.
Ha.
Şimdi yok, geldik yoksun.
Ha, gidi. Evet, şimdi dönüşe doğru geçiyoruz.
Arkadaşlar maalesef Duty Free'de de çekim yapmamıza izin vermediler.
Çok önemli değil. Oralar çok önemli değil.
Aynen öyle yani. Çok da önemli değil. Biraz birkaç parça alışveriş yaptık ve çıktık.
Abi bizim topraklara geldik.
Her şey için çok teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.